En yavaş hayvanı trafiği kilitledi. Arabadan inen vatandaşlar tembel hayvanı yol kenarına almak için çabaladı. Çünkü karşıya geçmesini bekleselerdi muhtemelen saatlerce o yolda bekleyebilirlerdi. Tembel hayvan
Mesajlaştık da bilmiyorum, haber vermedi daha.
Ben nerede olduğunu biliyorum çünkü.
Nerede?
Ee, Yellow Jack'in o park alanı var ya.
Hı hı.
E, orada duvarın arkasında ayakta dikildi, put gibi uyuyakaldı biliyor musun?
Uyuya mı kaldı?
Ha? Hadi be Allah. Kalk kızım. Oynayak acık kalk.
Fıtı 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 fıtı.
Yine.
One hour later. One.
Meanwhile.
Kavuşum yüzünüzü göremez olmuşuz. Bunlar neymiş ya? <laughs> Bir uğradım gittim.
Three hours later.
Today I swear I'm not doing anything. Nothing at all.
Uh.
I'm gonna tonight. You better move. You better dance.
A few moments later.
The next day.
One eternity later.
Kral dondurucu bir kış günü gece nöbet tutan muhafıza üşüyor musun diye sorar. Muhafız ben alışığım kralım cevabını verir. Kral olsun sana sıcak elbise getirmelerini emredeceğim der ve gider. Ancak bir süre sonra içeri girdiğinde verdiği emri unutur. Ertesi gün duvarın yanında muhafızın donmuş cesedini bulurlar. Duvara da bir şeyler karalanmış olduğu fark edilir. Yakınlaştıklarında şu yazıyı görürler. Kralım, soğuğa alışkındım. Fakat sizin sıcak elbise vaadiniz beni öldürdü.